Başarı nedir? Zenginlik mi, mutluluk mu, şöhret mi? İnsanlar her zaman başarıdan bahseder ve herkes başarılı olmak ister. Ancak başarının gerçek anlamının ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Sözlüğe göre başarı bir amaç veya amacın gerçekleştirilmesidir. Ama bu tam olarak ne anlama geliyor? Herkesin başarı anlayışı birbirleriyle aynı mı? Herkesin farklı bir başarı anlamı vardır. Başarınız her ay sabit bir gelir elde etmek olabilir. Yeni bir iş yeri kurup satışların çok iyi gitmesi olabilir. Ya da yüksek maaşlı bir işe girmek olabilir. Aslında başarıyı tek bir cümleyle tanımlayamayız. Bunun yerine başarı birçok şeyden oluşur. Tanımın bireye bağlı olduğu ve tek bir tanımın herkese uymadığı iddia edilebilir. Bu videoda on dokuz farklı başarı tanımından bahsedeceğim. Bunların hepsi sizinle rezonansa girmeyebilir. Ancak en azından birkaçı için şansınız olacaktır. Yaşamınıza uygulayabileceğiniz kendi başarı tanımınızı oluşturmak için buradaki tanımları kullanabilirsiniz. Başarı her zaman elinizden gelenin en iyisini yapmaktır. Büyük sonuçlara yol açmasa bile yaptığınız her şeyin her alanında elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığınızda başarı elde edilebilir. Elinizden gelenin en iyisini yaptıysanız çabalarınızdan gurur duymalısınız. Başarı, somut hedefler belirlemektir. Hedef belirlerken gerçekçi ve somut olun. Başarı soyut hedefler belirlemekten gelmez. Nereye gittiğinizi biliyorsanız, planlanan varış noktasına ulaşmasanız bile bu başlı başına bir başarıdır. Başarı, ev diyebileceğiniz bir yere sahip olmaktır. Ev, kalbinizin yükseldiği yerdir. Bir yeri ev olarak adlandırabildiğinizde her zaman başarılı olursunuz. Ev, belirli bir yapı olmak zorunda değildir. Bir ülke, şehir, hatta bir kişi bile olabilir. Kendinizi rahat ve güvende hissettiğiniz bir yeriniz varsa zaten harika bir şeye ulaşıyorsunuz demektir. Başarı, ihtiyaç ve istek arasındaki farkı anlamaktır. Aylık yükümlülüklerinizi yerine getirebilir ve temel ihtiyaçlarınızı karşılayabilirseniz başarılısınız demektir. Bir şeye ne zaman kesinlikle ihtiyacınız olduğunu ve onsuz ne zaman yapabileceğinizi belirleyebilmek genellikle finansal istikrara yol açar ve başarılı olmak için harika bir yoldur.
Başarı, yapabileceğine inanmaktır. Yapabileceğinize inanıyorsanız başaracaksınız. Kendine inanmak herkese doğal olarak gelmez. Bu yüzden kendinize planlarınızdaki hedeflere ulaşabileceğinizi söyleyebiliyorsanız harika gidiyorsunuz demektir. İnsanlar size inanmadığında yine de kendi özgüveniniz üzerinde çalışmanız gerekir. Başarı, işi tutkuyla dengelemeyi hatırlamaktır. Tutkusuz çalışmak aşırı stres ve boş başarılar yaratır. Sizi neyin heyecanlandırdığına odaklanın. İşinizde mutluysanız bu oldukça iyi ama mutlu değilseniz işinizi tutkulu olduğunuz hobiler veya gönüllü işlerle dengeleyebilirsiniz. Başarı, ihtiyaçlarınızı karşılamaktır. Başkalarına yardım etmeden önce kendi oksijen maskenizi takmayı unutmayın. Çevrenizdeki dünya üzerinde anlamlı bir etkiye sahip olmak istiyorsanız öz bakım çok önemlidir. Başarı, bazen hayır demeniz gerektiğini öğrenmektir. Başarı sadece dengeli bir yaşamla gelir. Dengenin bir parçası hayır demeyi öğrenmektir. Hayır demek bencil olduğunuz anlamına gelmez. Bu basitçe öncelikleriniz olduğu ve herhangi bir zamanda neye dikkatinizi vermeniz gerektiğini bildiğiniz anlamına gelir. Başarı, hayatınızın bolluk ile dolu olduğunu bilmektir. Aşk, sağlık, arkadaşlar ve aile. Hayat bereketle doludur. Bunun farkına varmak, hayatın size verdiği her şey için minnettar hissetmek için önemli bir adımdır. Eğer bunu hissedebiliyorsanız zaten başarıyı yaşıyorsunuz demektir. Başarı, başkalarına da yardım etmeniz gerektiğini anlamaktır. Yalnızca başkalarının başarılı olmasına yardım ederseniz başarılı olursunuz. Her zaman almak yerine vermeyi öğrenmek, hepimizin yaşamak isteyeceği bir dünya oluşturmanın bir parçasıdır. Başkalarına yardım ettiğinizde başkalarının da size yardım etmek isteyeceği bir ortam oluşturacaksınız. Başarı, korkularla başa çıkabilmektir. Bir korkuyla başa çıkabilmek size kendinizi iyi hissettirir. Her hafta sadece küçük bir korkuyla karşılaşsanız bile bu kesinlikle gurur duyulacak bir şeydir. Daha büyük korkular daha fazla zaman alacaktır. Ancak korkunun üstesinden gelmek için yaptığınız her çalışma sizi başarıya götürür. Başarı her gün yeni bir şey öğrenmektir.
Başarılı insanlar öğrenmenin asla durmadığını anlar. Karşıt görüşleri olan biriyle sohbet etmek için her gün biraz zamanınızı ayırın veya biraz bilgi sahibi olduğunuz bir konuyla ilgili ilginç bir makale okuyun. Yeni araştırmalarla ilgili bir konuşma izleyin. Tüm bunları öğrenmeniz uzun sürmez. O yüzden hemen şimdi başlayın. Başarı, birkaç mücadeleyi kaybetmenin bir başka mücadeleyi kazanmanıza yardımcı olabileceğini öğrenmektir. Başarılı insanlar mücadele edecekleri konuları akıllıca seçerler. Yaptığınız bu uğraşların hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacağını bildiğinizde başarılı olacaksınız. Başarı, sevmek ve tekrar sevilmektir. Kalbinizi başkalarına açmak zordur ve korku yaratabilir. Başkalarını sevme ve sevgiyi kabul etme cesaretine sahip olmak, doyurucu bir hayata ve büyük başarıya doğru güzel bir adımdır. Başarı, bir şeye inandığınızda onu sonuna kadar savunmaktır. Başarılı insanlar inandıkları şeylerden asla vazgeçmezler. Pek çok insanın aynı fikirde olmadığı görüşlere sahip olabilirsiniz. Ancak araştırmanızı yaptıysanız ve bunun sizin için doğru inanç olduğunu biliyorsanız tartışmadan gitmesine izin vermemelisiniz. Başarı pes etmemektir. Azim cesaret yaratır ve cesaret başarıya ulaştırır. Bir hedefe ulaşmak yıllar sürse bile başarı istiyorsanız ısrar etmeniz çok önemlidir. Başarı küçük zaferleri kutlamaktır. Ne zaman bir hedefinize ulaşırsanız veya bir engeli aşarsanız küçük bile olsa onu kutlamak için zaman ayırın. Tüm hedeflere ulaşmak için önce daha küçük hedefler gerekir. Bu nedenle her birini tamamladığınızda yaptığınız işi takdir etmek için kendinize zaman ayırın. Başarı, bir engelin sizi geride tutmasına asla izin vermemektir. Engeller bir kişinin başarısını tanımlamaz. Vücudunuzun ve zihninizin izin verdiği her şeyi yapın. Daima kendinizi zorlayın. İşte bu gerçek bir başarıdır. Başarı, kaderinizi kontrol ettiğinizi anlamaktır. Kaderiniz yalnızca sizin tarafınızdan kontrol ediliyor. Eylemlerinizin ve sonuçlarının sorumluluğunu alın. Doğal olarak daha başarılı olduğunuzu göreceksiniz. Başarı pek çok şekilde tanımlanabilir. Şu anda mutluluk, aşk veya macera yaşıyorsanız zaten başarıyı bulmuşsunuz demektir. Hayatınıza aynen bu şekilde devam edin.